Son maçta formasını Levent Mercan'a kaybeden Archie Brown, Stuttgart maçıyla 11'e döndü, sahanın kötü arasında yer aldı. 12 ikili mücadeleden sadece 3'ünü kazanabildi. %63 gibi çok düşük pas isabet yüzdesiyle oynadı. Tehlike engelleme 1 şut engelleme 1 geri kazanma 2 zeminde ikili mücadele, kazanılan, 5, 1, hava topu mücadelesi, kazanılan, 7, 2, kilit pas 2 orta, isabetli, 3, 2, isabetli pas 10/16, %63, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 7/11, %64, Archie Brown'un açıklamaları. Öncelikle Tanrı'ya şükürler olsun. Hayat bu, her zaman hazır olmalısınız. Ben sürekli oynamak isteyen birisiyim. Her zaman takıma yardımcı olmak için hazırım. Herkes maçı hak etti. Takım arkadaşlarım, taraftarımız, herkes hak etti. Genel olarak iyi bir iş çıkardık. Yüksek bir özgüvenle bir sonraki maça çıkacağız. Çok önemli bir galibiyet aldık. Taraftarımız harikaydı. Onların desteklerini her maçta hissediyoruz. Bize çok büyük destek oluyorlar. Onlara haklarını teslim etmek gerekiyor. İnanılmazlardı bugün.